Spinoza Ethica ikinci bölüm Zihnin Doğası ve Kökeni. E, Ethica'nın birinci bölümünde Spinoza kendi felsefi düşüncesinin ve sisteminin metafizik altyapısını, temelini e, Tanrı üzerine isimli bölümde, kısımda e, temellendirir. Tanrı'yı zorunlu varlık olarak Deus sive natura, Tanrı ya da doğa olarak tanımlar e, ve tek bir töz olarak e, açıklar. Yani Tanrı, töz, Tanrı ya da doğa zorunlu bir varlıktır, ezeli ve ebedidir, tektir. Bu tözün uzam ve düşünme sıfatları olduğunu anlatır. Bu sıfatların altında da e, beden ve zihin modusları olarak e, tarif eder. <clears throat> Şimdi zihnin doğası ve kökeninde e, başlıktan da anlaşılacağı üzere zihin ve bedenin tanımını yapmaya çalışacak. Bunların doğasını ve kökenini açıklayacak e, bizlere. Aynı zamanda zihnin işlevlerinden, fonksiyonlarından da bahsedecek Spinoza. Tanrı'nın ezeli, ebedi ve sınırsız varlığın özünden zorunlu olarak çıkan sonuçları açıklamaya geçiyorum diye kitabın ikinci bölümünün başında e, söze girecek olan Spinoza, her şeyin etkin ve içkin nedeni olan Tanrı sıfatı, uzam ve düşünme ve bu sıfatlar altındaki moduslar ile birlikte kapalı bir, birbiriyle etkileşen, birbirinin farkında olan, birbirini bilen, e, fakat birbirine indirgenemeyen, aynı tözün farklı perspektifleri, farklı ifade biçimleri olarak e, temellendireceği e, bir sistem Spinoza'nın bu sistemi. E, buna e, felsefe e, literatüründe paralelizm olarak adlandırılacak bu e, yaklaşım. Yani beden ve zihin, her bedenin bir fikri, her fikrin bir e, karşılığının olması, E, iki paralel düşünce sistemi. Fakat bu paralel düşünme ve uzam diye nitelenen sıfatlar sonuçta tek töz Tanrı'da birleşecek. E, Tanrı ve doğanın farklı ifade biçimleri olacaktır. Şimdi bundan sonra e, yani bu girişten sonra e, Spinoza bize beden ve zihni tanımlayacak. E, beden yer kaplayan varlık olarak düşünülen Tanrı'nın özünü, doğasını şu ya da bu şekilde ifade eden tavrına, modusunu e, anladığını söyleyecek. Yani beden yer kaplayan varlık olarak düşünülen Tanrı'nın özünü şu ya da bu şekilde ifade eden bir tavırdır. Zihin ise düşünen bir varlık olarak e, düşünen bir varlık olarak Tanrı'nın özünü ifade eden tavır ya da modustur. Yani beden yer kaplayan sıfat altındaki bir modus, zihin ise düşünme sıfatı altında bir modus olarak tarif edilecek Spinoza tarafından. Fakat bunlar her zaman unutulmaması gereken bir şey. <clears throat> Tanrı'nın, tözün veya doğanın farklı ifade biçimleri olacak. <clears throat> Fikri de tanımlayacak bize Spinoza bu bölümde. E, algı değil, kavram olduğunu söyleyecek e, fikrin. E, zihin tarafından biçimlenen kavram, zihinsel kavram diyecek fikir ya da idea ya da düşünceye. Çünkü algılara e, edilgin, kavrama etkin olarak tanımlayacak. E, zihnin e, nesneler karşısında pasif haline algı, aktif haline ise kavram diyecek e, Spinoza. Bu tanımlamalardan sonra e, insanı e, tanımlayacak. Zihin ve bedenden oluşan, düşünen varlık ve bu beden e, her türlü ve her şekilde e, doğadaki diğer var olanlar ile etkileşen bir e, varlık olacak. Ve biz bu etkileşimleri hissediyor olacağız. E, fakat bunlar e, etkileşimler hiçbir zaman düşünme, düşünme ve uzam sıfatının veya da atributumun dışında olamayacağını anlatmaya çalışacak. Yani bu düşünce sisteminin dışında, yani bu düşünce ve yer kaplama sisteminin dışında bu sisteme aşkın herhangi bir şeyi e, hissedip algılayamayacağımızı e, belirtecek. O zaman biz ne yapacağız? E, böyle bir içkin sistemde bu e, bedenimizin etkilem, etkilenimlerini doğru bir şekilde anlamaya ve kavramaya çalışacağız. E, bu kısa girişten sonra Spinoza bize birinci ve ikinci önermede e, düşünce Tanrı'nın bir sıfatıdır. Tanrı düşünen bir varlıktır. E, ikinci önermede e, yer kaplama Tanrı'nın sıfatlarından, yüklemlerinden biridir ve ekleyecek başka bir deyişle Tanrı yer kaplayan varlıktır. İşte bu çok büyük e, ses getirecek. Yani e, gelenekten gelen Tanrı tanım ve kavramlarına uymayan bir açıklama olacak. Bu Tanrı'nın yer kaplayan bedenli bir varlık olması e, kabul edilebilir bir görüş olmayacak o dönemde. Kaldı ki bugün bile e, aynı düşünceye sahip olan büyük bir kesim olduğunu e, rahatlıkla söyleyebiliriz. E, burada e, bunları söylerken natura, naturans ve natura, naturata'ya e, dikkat çekecek. Yani doğa kılan veya doğa kılınan olarak açıklanan bu Latince kavram, doğada bulunan, töz de dahil olmak üzere tüm var olanların, Tanrı ve onun sıfatları altında yer alanların hepsinin birbirleri ile etkileştiğini söyleyecek. Ee, daha önceden tanımlanan etkileşimi e, bir bütün olarak alan Spinoza öncesi düşünürlerden farklı olarak bu etkileşimi iki düzleme ayıracak. Bir tanesi pasif, bir tanesi aktif. E, tüm var olanlar, insan da bu var olanlar içinde bu pasif ve aktif e, arasında e, etkileşen, titreşen, e, hisseden, algılayan birer varlık olarak düşünülüp e, görülecek. E, bu girişten sonra e, Spinoza Bize insanın e, doğuştan e, nesnelerin bilgisine, e, nedenlerin nedenleriyle bilgisine, nesnenin nedenlerinin bilgisine sahip olmadığını söyleyecek. Bir şeyi bilmek demek, e, nedenleriyle bilmek demek diye bilmenin tanımını yapacak gibi Aristotelesçi yaklaşım. Fakat burada Aristoteles'te olan dört tane neden, Spinoza'da ereksel neden dışarıda bırakılmak kaydıyla üç nedene indirilecek. Bunlardan bir tanesi maddi neden ki uzam altında, diğeri formel neden ki düşünme e, sıfatı ya da niteliği altında, e, diğeri de e, malum e, etkin, etkin neden ya da fail neden. Ondan sonra e, bu nedenleri bilemeyeceğimizi, bilmediğimizi doğuştan, bilmenin de bu nedenleri bilmek olduğunu söyleyecek e, bize Spinoza. E, zihin, bedenin bütün hallerini e, bilebilir diyecek. Fakat bu bilgi e, bulanık bir bilgidir diye de ekleyecek. Yani bizim dışımızdaki tekil şeylerin e, bilgisine insan zihni ulaşır. Fakat e, bu bilgiler eğer direkt e, bedenle ilgili ise e, bu firkil bilgiler açık ve seçik değildir diye ekleyecek. Ee, insan zihnini kuranın bedeni olduğunu da tanımlayacak. Yani beden bilgisi olmasa insan zihnini bilemez diye de eklemesine rağmen dıştan gelen bilginin, e, aynı zamanda bedenimizden de gelen bilginin e, nedenlerini ve niçinlerini bilemezsek e, biz e, açık ve seçik bir bilgiye ulaşamayız ve yanlış doğru arasında seçimi de yapamayız diyecek e, Spinoza. İnsanların kendi eylemlerinin bilincinde oldukları halde bu eylemleri belirleyen nedenleri bilmemeleri nedeniyle insanlar kendilerini özgür ve irade sahibi olarak tanımlamaktadır diyecek. Yani aslında özgürlük, özgür irade olmadığını belirten Spinoza bu bölümde irade ve aklın, irade yetisi ve anlama yetisinin bir ve aynı şey olduğunu belirten Spinoza, aynı zamanda özgür bir iradenin de olmadığını söyleyecektir. Zihinde mutlaka ya da özgür irade diye Mutlak ya da özgür irade diye bir şey olmadığını, sadece zihnin bir nedene bağlı olarak şu ya da bu seçimi yapması belirlenmiştir diyecektir. Yani seçimler olduğunu zihinde ama bunların özgür bir iradeden dolayı değil, bir tam determinizm nedensellikten dolayı kaynaklandığını söyleyecektir. Ee, evet, irade ve akıl anlama yetisinin olmadığını da ekleyen Spinoza bize bilmenin bilgi seviyelerini anlatacak. Bu bilgi seviyelerini üç tane olarak tanımlayacak. Bir tanesi imgelem, hayal gücü ya da sanı olarak tanımlayacak bunu ki bu bilgi bize yanlışa götüren bilgi olarak e, bahsedecek bundan. Duyularımız aracılığıyla bölük pörçük, bulanık ve hiçbir sıra gözetmeden anlayışımıza sunulan tekil şeylerden. Bu yüzden genellikle ben bu tür algılara rastgele deneyimden edinilen bilgi diyorum diye ekleyecek. Ee, ve bu bilgiye sanı diyecek. İkincisi, şeylerin özelliklerine dair ortak kavramlara ve yeterli fikirlere sahip olmamızdan oluşan bilgiye, buna da akıl ya da rasyo ikinci tür bilgi diyecek. Üçüncü tür bilgi ise e, sezgisel bilgi diyecek buna. Bu bilgi Tanrı'nın bazı sıfatlarının biçimsel özüne ilişkin birebir fikirleri, varlıkların özüne ilişkin birebir bilgiye değin uzanan e, fikir olarak da tanımlayacak. Birinci tür bilgi bizi e, yanlışlığa götüren biricik neden. İkinci ve üçüncü tür bilgi ise zorunlu ve e, olanaklı, pardon, zorunlu olarak doğru olan bilgi olacaktır. Bize doğruyu yanlıştan ayırt etmemize neden olan bilgi ikinci ve üçüncü tür bilgi olarak e, adlandıracak e, Spinoza. Yine Spinoza bu bölümde kendi felsefe sistemine yapılan itirazlara e, ve bu itirazlara verdiği cevapları da anlatacak. Buna ilave ede, ilave olarak da fikirlerle kavramlar arasındaki farka dikkat çekecek ve bu konulara gerekli özeni göstermemiz gerektiğini okuyucuya kesin bir dille anlatacak. Çünkü e, bütün yapılan hataların ve yanlışların nedeni bu terim, kavram ve imge arasındaki e, nasıl diyelim geçişten olduğunu söyleyecek bize Spinoza. Peki bu sistemin faydaları ve yararlarını da söyleyecek mi? Evet, kendi sisteminin e, faydalarını ekleyecek e, bize Spinoza. Bunları da e, dört madde altında tanımlayacak. Tanrı'nın emriyle hareket ettiğimiz ve tanrısal doğadan pay aldığımızı, hareketlerimiz mükemmelleştikçe ve yetkinleştikçe Tanrı'ya yaklaşacağımızı anlatan bir sistem olduğunu söyleyecek. Kaderin cilveleri karşısında bizim elimizde olmayan, bizim doğamızdan kaynaklanmayan olaylar karşısında nasıl bir tutum sergileyeceğimizi bize öğreten bir sistem olduğunu söyleyecek. Yine toplumsal yaşama hazırlanmamız açısından bu felsefi sistemin önemli olduğunu söyleyecek. Hiç kimseden nefret etmemeyi, hiç kimseyi küçümsememeyi, kıskanmamayı öğreten bir sistem olduğunu söyleyecek. Batıl inançla değil de e, akıl ve rasyo ile e, kararlarımızı e, vermemiz gerektiğini anlatacak. Son olarak da topluma fayda sağladığını söyleyecek bu sistemin. Öyle de az bir payda değil, yurttaşların nasıl yönetilmesi gerektiğini ve durduk yerde köle haline gelmemeleri gerektiğini anlatan bir sistem e, olduğunu tarif edecek Spinoza. E, Zihnin Doğası ve Kökeni ikinci bölüm altında. Teşekkür ederim.